Çıkar mısınız beyefendi? Hadi git, çekim yapıyorum. Gel bakalım, o zaman beraber selam verelim. Merhaba herkese. Neredeyiz Hocam kanalından herkese selamlar. Salla bakayım elini. Merhaba, merhaba, merhaba. Hadi git şimdi. <laughs> Evet, herkese merhabalar. Uzun <laughs> zamandır kamera önüne geçmediğim için çok heyecanlıyım. Elimi kolumu böyle saçma sapan yerlere götürürsem, saçma sapan <laughs> cümleler kurarsam şimdiden özür diliyorum. Bir önceki videomuzda karavanımızın içine size anlatmıştık. Videomuza çok ilgi oldu gerçekten. Güzel bir izlenme oldu. Çok da güzel yorumlar yazmışsınız. İzleyen, beğenen, beğenmeyen, <laughs> yorum yapan herkese teşekkür ederiz. Şubat ayının başında karavana temelli yaşamak için geçtiğimizi biliyorsunuz. Bir ayı geçtik artık. Bugün Mart'ın 11'i. Zaman nasıl geçiyor gerçekten hiç anlamıyorum. 1,5 ay olmuş gibi gelmiyor. Sanki daha dün geldik karavana. Vakit çabuk geçiyor çünkü kaliteli geçiyor. Kaliteli geçtiği için, keyif aldığınız için geçirdiğiniz zamandan <laughs> çabuk geçiyor biliyorsunuz. Sevmediğiniz bir şey yaparken zaman geçmek bilmez ama sevdiğiniz bir şey yaparken de zaman yetmez. İşte biz de onu yaşıyoruz şu an karavanda. Her anın tadı gerçekten çok güzel. Sabah uyandığınızda ayrı güzel, öğlen ayrı <laughs> güzel, akşam güneşi batırdığınızda ayrı güzel. Çok keyifli vakitler geçiriyoruz. Karavanda yaşamak bize göreymiş yani gerçekten. Hiçbir sıkıntımız yok çok şükür. Çok iyiyiz. Bugünkü videomuzun içeriği şöyle bir şey olacak. Karavanda temizlik işleri. Ne gibi işler var? Önce onlardan bahsedeyim. İlk olarak bulaşık var. Bulaşık makinesi koymayı biz tercih etmedik karavanda. <clears throat> Hem gereksiz su harcaması yapacaktı. Hem de bulaşık makinesi büyük olduğu için tabii ki içine yani doldurana kadar bulaşıkları biriktirecektik. Öyle olsun istemedik. Hemen böyle yemeğimizi yapalım, yiyelim, temizleyelim, kaldıralım kafasındayız. Karavanda tabak, bardak o tarz şeyler çok az var. Güzel oluyor böyle malzemelerimizi hazırladıktan, yedikten sonra biriktirmeden hemen yıkayıp kaldırıyoruz. Zaten az şey kullandığımız için de kolay oluyor. Fazla su harcamamaya çalışıyoruz tabii ki yine. Her gün karavanı 2 kere süpürmem gerekiyor. Neden 2 kere süpürmem gerekiyor? Çünkü karavanda biliyorsunuz kedimiz var. Kediyle beraber birlikte yaşıyoruz. Tabii ki biraz tüy döküyor. Fazla dökmüyor. Çok sıkıntı yok. Ama biraz döküyor tabii ki.
Onun dışında tuvaletine girip çıkarken bir miktar etrafa kum saçabiliyor, yani patilerinden birazcık dökülüyor. Onları temizlemem gerektiği için günde bir iki kere süpürgeyi çalıştırıyorum. Süpürgemiz de böyle şarjlı çalışan, kablosuz çalışan süpürgelerden. Gerçekten çok işe yarıyor karavanda. <laughs> Onun dışında ne var? Sabah uyandığında yatak dağınık oluyor. Onu topluyoruz. Koltuklara da işte akşamdan kalma eşyalarımız saçılmışsa onları topluyoruz. Bu iş var. Başka da ne diyebilirim? Günlük yaptığımız şeyler bunlardı. Gördüğünüz gibi çamaşır makinemiz var. Şimdi bugün çamaşır yıkama işleriyle ilgili birkaç böyle görüntü izleyeceksiniz. İşte çamaşırlarımızı nerede kurutuyoruz onu göstereceğim. Genel olarak bu video temizlik işleriyle, karavandaki günlük işlerle alakalı. Benim böyle aklıma gelmeyip de size aktaramadığım bir şey varsa merak ediyorsanız sorabilirsiniz. Mutlaka yanıtlarız. Hadi bakalım izleyin neler yapmışız.
Şu an elektriğimiz 29.3. Bizim 24 voltluk bir sistemimiz var. Dedik ki bu enerjiyi kaçırmayalım. Çamaşır makinesini bugün çalıştıralım. Haftanın nereden baksanız 3-4 günü enerjimiz bu şekilde oluyor. Yani ihtiyacımızdan fazla doluyor. Artık dolmayı kesiyor. Tabii aküleri dolduramıyor bir süre sonra. Yani enerji boşa gitmiş oluyor açıkçası sabahları. 4 oldu. 29.4'e çıktı. Bu bazen 30'a kadar dayanıyor. Hatta inverter hata bile veriyor. Diyor ki çok fazla diyor gelen enerji. Halbuki MPPT kesiyor çoğu zaman. Neyse, çok konuştum. Şimdi çalıştıracağız makinemizi. Şimdi su çekince hidrofor da çalışacak. Şeyi çeksene, voltajı.
Oo, 30.
30. Aşkım coştu, kafayı yedi. Harcamamızı bekliyormuş.
27.
Düşecek daha, düşecek.
28 kafayı yedi. Sıkmadan çok şey yapar, harcar. Suyun gelişi belli mi?
Buraya mı geliyor?
Şu an deterjanı mı çekiyor sesler?
<laughs> Deterjana su çekiyor.
Allah'ım ya.
Bu ilk deneme bu arada. Daha önce denememiştik ama çalışacağına emindik. Çünkü 3 kW'lık bir inverterimiz var. Bu kadar gürültünün içinde konuşunca duyulmuyor büyük ihtimalle. Şu an hem hidrofor elektrik çekiyor, hem çamaşır makinesi çekiyor. 30 dakikalık program şu anda. Soğuk programda çalıştırıyoruz. Sıcakta da çalıştırabiliriz de.
Yazın yaparız herhalde.
Baksana zaten voltaj şu an iyi gibi. Suyu da açsana göstergesini, su ne kadar gidecek.
Aa evet.
Suya da bakalım.
Tam çizginin üstünde.
Şu anda artık dönmeye başladı tambur.
Köpürmeye de başladı.
Voltaj artıyor ama düşmesi gereken yerde. Neyse ki bizim şeyimiz büyük. Duş teknesinin ağzı büyük. O yüzden gideri de büyük. Hortum içine giriyor. Ek yerinden kaçırmıyor değil mi? <laughs> Kaçırmıyormuş. İşte şu anda sıkıyor sanırım. Sıkmaya duruluyor hala. Sıkacak birazdan. Sürekli hidrofor çalışıyor. Inverter'ın sesi kesildi. Inverter şu anda az yük moduna geçti. Voltaj böyle. Suyumuz ne kadar azaldı? İşte yarıya düştü. Bir tırnak diyelim. Bence 40 litre 50 litre civarı kullandı. Elektrik çekmesinin nedeni bu kadar çok. İki tane hidrofor çalışıyormuş gibi düşünün. Hem hidroforunuz çalışıp su basıyor, hem de makinenin içindeki hidrofor suyu dışarı atıyor. Sıkmaya geçti. 800 devirde sık dedik biz buna. Bakalım şimdi çalışsın, ne kadar enerji harcayacağız. Suyumuzun son hali de bu. Artık su almayacak. Uçuş moduna geçti. <laughs> Otobüs sallanıyor.
Aşkım tut makineye gitmesin bebeğim.
Hayır.
<laughs> Oğlum, çamaşır makinesini.
Kamerayı tutacağım zannettim.
Kamera nereye gidecek?
Hayır yani çekeyim diye diyorsun sanki.
Ha, yok. Ayaklarından birini sabitlememiz lazım. Şey yapmamışız. Ayarını yapmamışız. Ayak ayarını. O yüzden bir ayağı havada. Ama şey dönerken, sıkma yaparken enerji harcamıyor Yağmur pek.
İyi bari ya. Ama dur son dakikada böyle bir kafa yemiş gibi dönecek.
<laughs> Uçuyor değil mi?
<laughs> Çıldıracak yani.
Enerjide bir değişiklik var mı?
Maşallah.
Yok. Uçuyor. Tut aşkım. <laughs> Enerji artıyor galiba, dönünce şarj ediyor aşkım akülere. <laughs> Rüzgar türbini gibi. Şu an için 29'un altına düşmedik. Evet, şu an çılgın modda. Hiç oynama yok. Hava da kapalı ha bu arada. Bulutlu yani hava. Evet, çamaşır makinesinin işi bitmek üzere. Yağmur hocam, eline sağlık.
Afiyet olacak inşallah.
Yağmur of pizza.
Tamam.
Thanks.
Şunu alalım.
Oğlum sen yemiyor musun pizza? Sevmiyor musun sen pizza? Hı? Pizza sevmiyor musun? Sevmiyorsun, anladım.
Ah işte o ses.
Evet, the end. Bitti. Biraz kilitli duracak. Açtırmayacak bize kapağı. Suyumuz, enerjimiz. Ve karavanda 3 kV'lık bir inverterla sorunsuz bir şekilde çamaşır yıkayabiliyoruz. Kış mevsiminde kapalı havada 3 kW inverter, 4 tane 165'lik EFB akü, 6 adet 320 monokristal panel, 1 adet 80 amper MPPT şarj kontrol ünitesi ile şu anda çamaşırımızı yıkadık. Yani umarım açıklayıcı olmuştur sizin için. Çamaşır makinesi de LG'nin Direct Drive Inverter 8 kilogram modeli. Motion neydi bu? Smart Diagnosis.
Çamaşırlarımızı da aracın önüne asıyoruz. İki tane ip çektik. Bu arada bu çamaşırlar benim makineyi 3. çalıştırışımdan sonraki çamaşırlar. Böyle büyük parçaları bile işte yıkadık. Çok güzel. Koltuk örtümüzü yıkadık. Montlarımızı yıkadık. Bir önceki daha küçük parçalı eşyalar yıkadığımız için buraya böyle çok fazla eşya sığmıştı aslında. Onları çekmeyi unutmuşum. Bunlar büyük parça olduğu için şimdi böyle 3 tane görünüyor ama küçük parçalı şeyleri yıkadığımızda buraya bayağı bir şey sığıyor. Bu şekilde. Çamaşırlarımızın bir kısmını da bu arkamda gördüğünüz çamaşırlıkta, sobanın üstüne takılı olan çamaşırlıkta kurutuyoruz. Orada soba yanıyorken çok hızlı bir şekilde kuruyor. Her gün çamaşır yıkamıyoruz. Su doldurabildiğimiz çok fazla nokta var. O yüzden suyumuz bittiğince doldurabildiğimiz için haftada 2-3 kere çamaşır yıkayabiliyorum.
Tabletten yap istersen. Hadi, aa ne kadar yakında gene. Ne çok güzel. Kocaman bu sefer aşkım.
Şu an bugün hava çok güzeldi. Güneşli bir gündü. Birden bozdu böyle. Lodos varmış. Peşine yağmur yağdı. Şimdi de yağmur dinince gökkuşağı oluştu. Onu göstereyim. Ay aşkım, penceremiz çok kirlendi.
İyi.
Rüzgar çıkınca. Oy. Ne yapıyorsun?
Rüzgara bakıyorum nasıl olacakmış diye. Geceye doğru sakinleşiyor yağış. Yağış sakinleşmese de rüzgar sakinleşiyor.
Her hafta video yüklemeyi düşünüyoruz düzenli olarak. Umarım bundan da güzel sonuçlar alırız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.